Arkadaşlar işte bu tarlaların sahibinin evi de buymuş. Yani owner dedikleri. Aynı zamanda herhalde senatör. Yani milletvekili evini hem parti binası olarak kullanıyor hem de burada tarlasına yakın. Burada normalde sokak köpekleri yok. Ama dedim ya, herhalde Hristiyanlara ait. Çünkü Müslümanlar burada sokak köpeği besliyor. Yani köpek beslemiyorlar. Çünkü burasının mezhebi farklı. Bunlar kediye karşı zaafları çok. Yani kediyi çok seviyorlar. Çünkü kediler evlerde işe yarıyor. Hem fare hem de yılan konusunda. Bizdeki gibi değil kediler, pısırık değil. Bizdekiler hazır mamayla büyüyor. Burada da hazır mama veriyorlar da. Yalnız burada kedi özellikle her evde bir tane besleniyor. Niye derseniz fare ve yılan konusunda. Çok büyük avcılar. Yani evde bir yılan girsin muhakkak bulur, onu çıkarıyor ve yiyor. Buradakiler bizimkiler gibi öldürüp boğmuyor. Fareyi dahi yiyorlar ya. Buradaki kediler. Ha, köpek de burada genellikle domuz avında kullanılıyor. Burada çünkü silah yok. Burada polislerde dahi silah yok. Burada domuz avına giderken köpeklerle gidiyorlar. Mesela bir kişinin dört tane köpeği var. Herkes kendi köpeklerini alıyor. Bir araba, bir kamyonetin arkasında 15-20 tane köpek domuz avına gidiyorlar. Ha, domuzları da köpeğe boğduruyorlar. Burada Hristiyanlara satıyorlar. Doğal, organik domuz eti diye. Here. Where is there? Gel. Bilkis. Bilkis. Şimdi yemek yemek için bir yer arıyoruz. Where is that? Back. Bilkis. Where is the sarapan pagi?
Sarapan pagi di pasar ada, Oman.
Ready?
Ini nggak tahu ada.
Kita jalan sini ya, Kak?
Hayır, go to house. Eve dönüyormuşuz burada. Ya burada ormanla iç içesiniz işte. Yeşilin içinde. Size bir şey daha göstereceğim şimdi. Hani o bizim kümeslerde baktığımız tavuklar var ya. Burada kümes yok. Burada tavuklar uçuyor arkadaş. Gece bir bakıyorsunuz. Sabah ötmeye başlıyor bu horoz ağaçların üstünde. Çıkmış ağaca, gece orada yatıyor. Çatılarda. Tamam, bak coconut filizlenmiş. Bak, filizlenmiş bir nedir? Hindistan cevizi.
Buraları su basmış. Evet, yağmurda su basmış. Çünkü geçen dün de evvelsi gün baya kötüydü buralar. Bakın her tarafta su. İşte bunların tek özelliği bizde gibi çöp konteyneri yok. Burada çöpçüler gelip alıyorlar da asıyorsunuz böyle askılara. Ama gel gelelim burada yediği içtiği pis kapları kenara atıyorlar. Bizdeki gibi değil yani. Beklemeyin de. Ha, bizde de yeni yeni başladı. Yani 10-15 yıldır insanlarda o çöp atmama kültürü başladı. Burada salıncak yapmış mesela çocuğa. Araba lastiğinden salıncak yapmış. Görüyor musunuz? Bakın. Waiting. Heh. Bambu. Ha, bambu ağacı diyor. Heh. Bu çok güzel bir ağaç. Bununla ev yapıyorlar. Bahçeye çit yapıyorlar. İşte bambu ağacı bu. Binanın direğini yapıyorlar. Yani bir ahşap bina yapıyorsanız bu bambu ağacıyla yapabiliyorsunuz. Bakın. 20 metre, 30 metre, 20 metreye kadar çıkmış mesela burada. Bunlar büyüdükçe daha da büyüyor. Ya dediğim gibi burada evlere bakıyorsunuz. Hepsi eski gibi değil. Bak mesela şu ev yeni bir ev ama dediğim gibi devamlı yağmur yağdığı için burada problem çok fazla. Boya siyahlaşıyor. Bunlar uydular yağmurdan zayıf çektiği için büyük çaplı anten kullanıyorlar. Şurada çok güzel bir yöresel ev var. Çok eski. Şu köprüyü geçeceğiz şimdi. Oradan bakacağız. Ha, burada mezarlarda bu şekilde. Bakın burası bir mezarlık. Mezara burada makam diyorlar. Makam. Mezarlık bakın. Aile kabristanı. Aile mezarlığı. <coughs> Bakın burası komple mezarlık. Birisi bağışlamış. Mezarlık yapmışlar. Ha biz de hani diyoruz ya, yok işte mezar kaybolacak falan işte şöyle böyle, tamam İslam'da da. Burada da kaybettirmiyorlar ya. Mezar taşlarına isimleri yazıyorlar, her şey yapıyorlar. Bakın burada doğal olarak kendi kendine yetişen bitki çiçek gibi. Biz de bunu çiçek olarak biz saksıda yetiştiriyoruz. Burada bunlar yerlerde yetişiyor. Begovil çok burada. Beyazı, sarısı, turuncusu. Ha.
Bak burada bir ev var yeşil. Yeşil bak yeni boyamış. Bunlar da artık kültür mirasını bırakıyorlar. Yeni yeni evler yapıyor. Bakın saç daha yeni. Yeni değiştirilmiş. Görüyor musun? Yağmur burada çok olduğu için yağmur bitiriyor. Her şeyi bitiriyor. Burada acayip ya. Hani burada ne var biliyor musunuz? İki tane yaz var. 3-4 ay yağmurlu yaz, geri kalan yağmursuz yaz. İşte yağmurdan sonra burada küçük bir nehir diyelim. Bizdeki Yeşilırmak. Anam sallanıyor bu. Alo, sallanıyor. Anam anam anam. Sallanıyor ha. Bu yağmurdan sonra bayağı azalmış. Yağmur zamanında buralar dışarı vurmuştu sular. Anam bayağı sallanıyor. Traditional house. Ha, here, rumah. Ha. Gel. Kiri only take video ya house. Ha. İşte bak çok eski bir ev. Boynuzlu yapıyorlar. Niye boynuzlu yaptıklarını herhalde bu kültürde bu var. Eskiden kalma. Ve burada bu binaların çoğunda resmi dairelerde dahi paratoner yok. Bunlar aynı zamanda paratoner görevi görüyor herhalde o boynuzlu bina olayı. Ya şehirden şehire, burada eyalet sistemi var. Burada şehirden şehire kültür de değişiyor, yaşam da değişiyor. Burası da cami. Burada deprem olduğu için devamlı minareler yok. Bakın şu şekilde cami. Bak bu resmi bir araç. Kırmızı plaka. Bu da cami. Bizim geldiğimiz bir cami. Ha, Selçuklu'nun 8 yıldızlı, 8 köşeli yıldızı burada da var bakın. Bizden Araplara geçmiş. Araplardan da buralara gelmiş. Selçuklu'nun 8 yıldızı, 8 uçlu yıldızı. Burada güzel bir ev var yine. Hah, bu ağaçlar ne ağacı? Bizde hani King fruit dediğimiz ejder meyve, ejder meyvesi. Ejder meyvesi ağacı.
Yine ejder meyvesi ağaçları bahçelerde ya. Çünkü bakıma da ihtiyaç duymuyorsunuz. Bak burada kökün yanına hemen bir beton direk. Onu bağlıyorsunuz, orada meyve vermeye başlıyor. İşte bunlar da çöp poşetlerinin asıldığı askılar. Matua.
Rambutan.
Ha, rambutan.
Rambutan.
Rambutan kırmızı meyve. Rambutan dışı dikenli gibi görünüyor ama içi lezzetli, sulu. Rambutan. İşte burası nereye giderseniz gidin yeşil. 365 gün yeşil. Burada kedilere pis pis demiyorsunuz. Bak şimdi.
Cat, cat, cat. Cat, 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 cat.
Bunu burada kedileri diye çağırıyorsunuz. Begonvil yine bahçelerde.
Aa.
İşte bak çöpler şu şekilde asılıyor. Sonra çöp arabası geliyor, topluyor. Yine. İşte yeşil ya. Böyle bir yer. Endonezya'ya gelmek isteyenler, sıcağı sevmiyorsanız gelmeyin kardeşim. Yine rambutan. Rambutan o kırmızı meyve. Heh, şu şekilde. Rambutan. Evet, bu kadar bugünlük. İyi günler.